1924 yılı. Billund'daki küçük marangoz atölyesinde çıkan yangın Ole Kirk Christiansen'in tüm emeğini bir anda küle çevirmişti. Çoğu insan böylesi bir felaket neticesinde hemen pes edebilirdi. Fakat Ole Kirk pes etmeyi reddetti. Yeniden ayağa kalkmayı tercih etti. Elindeki sermayesini kullanarak işini büyütmeye karar verdi ve daha büyük bir atölye satın aldı. Ancak 1930'ların başında dünya hala büyük buhranın etkilerini hissediyordu. Büyük bir yoksulluk dünyaya hakim olmuştu. Ekonomik kriz Danimarka'nın bu küçük kasabasındaki marangoz için de zorluklar yaratıyordu. İnsanlar artık yeni mobilyalar almak için para ayıramıyordu çünkü öncelikleri karınlarını doyurmaktı. Bundan dolayı müşteri sayısı gitgide azalıyor, hayatta kalmak için farklı çözümler bulmak gerekiyordu. İşte tam bu noktada Ole Kirk'ün içinde bir kıvılcım parladı.